Arkadaşlar merhaba. Bugün edebi türlere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vaktimiz yeterse edebi türlerin hepsini işleyip bu haftayı da sonlandırmış olacağız. Seyahatname, seyahat eden şair veya ediplerin gezip gördükleri yerleri anlatan eserlerdir. Daha çok nesir türünde yazılıyor fakat nesir türünde yazılsa da araya şiir parçaları yerleştirilebiliyor. Tarihi, coğrafi ve kültürel yönden önemli eserlerdir. Seyahatname türünde Piri Reis'in Kitabı Bahriyesi, Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi, Seydi Ali Reis'in Miratül Memalik, unutmayalım memleketler aynası demek. Katip Çelebi Cihan Nüma, Nabi'nin Tuhfetül Haremeyn, Ahmet Fakih'in Kitabı Evsafı Mesajı Düş Şerife, Keçecizade İzzet Molla'nın Mihneti Keşan eserleri bu türün en önemli örneklerindendir. Burada örnek metnimizde Seydi Ali Reis'in Miratül Memali'yi yazmasının sebebi anlatılıyor. Ee, burada padişahın kendisini Şark Seferi sırasında görevlendirmesi, fakat e, Mısır'dan Basra Limanı'na gönderilen donanma gemilerinin Mısır'a geri getirilmesi ferman buyurulunca bu yüksek emir gereğince Basra şehrine gidiliyor ve orada da e, Mısırlı gemicilerden yardım alındığını anlatıyor metinde ve dikkat çekilen bir yer şurası. Aslında kitaba Mihnetname denilmesi lazımken Miratül Memalik isminin verilmesinin daha uygun olacağını Seydi Ali Reis ifade ediyor. Bu kitabın yazılış sebebi bölümünden alınmıştır. Bir diğer türümüz sefaretname. Sefaretname özellikle on sekizinci yüzyılda artık Avrupa ile ilişkilerin gelişmeye başlaması neticesinde oraya giden elçilerin yazmış olduğu raporlara dayanan türdür. Ve seyahatname ile benzer özellikler taşısa da bu bir rapor haline getirildiğinden, padişaha sunulduğundan edebi bir üslup pek fazla kullanılmıyor. Bunun ilk örneği bin altı yüz elli beşte Kara Mehmet Çelebi'nin yazmış olduğu Viyana Sefaretnamesi'dir. En ünlü örneğini ise yirmi sekiz Mehmet Çelebi'nin Fransa Sefaretnamesi oluşturuyor. Son örneğimiz ise Abdurrezzak Bahir Efendi'nin Paris-Londra Sefaretnamesi'dir. Görüleceği üzere on yedinci yüzyılda artık batılılaşmanın yavaş yavaş başlaması ve on sekizinci yüzyılda artmasıyla beraber sefaretname türleri de bizde görülüyor. Günlerimizle alakalı olarak yirmi sekiz Çelebi Mehmet Efendi'nin Paris Sefaretnamesi'nden bir kısım okuyalım. Burada Avrupa'da karantinanın uygulanması, neler yapıldığından söz ediyor.
Bunların vilayetlerinde büyük bir hastalık zuhur ettikte, yani bir hastalık görüldüğünde başka vilayetlerden gelen nice günler karışmayıp, yani başka şehirlerden gelenler bunların arasına karışmıyor. Temas etmeksizin konuşup sohbet ederler. Yani sosyal mesafe bırakırlar. Pruvan eyaletinde dahi hastalık zuhur etmiş. Yani bu eyalette dahi hastalık görülmeye başlamış. Tulun şehri de o vilayetlerden olmakta kendilerine ziyade korkular olduğundan gelen kimselere otuz kırk gün, bazılarına daha fazla geçmedikçe yanaşmazlar. Yani hem karantina altındalar. Onlar da otuz kırk gün, bizim şimdi koronadan dolayı on dört gün bekletiliyor. Hastalığın şekline göre değişiyor ve sosyal mesafeye uygun olarak yaşıyorlar ve sosyal hayata çok fazla dahil olmuyorlar. O zaman da yine aynısı. Nazarto ya da kırantane tabir ederler. Yani karantina, kırantane şeklinde de tabir ediliyormuş. Montpellier şehri içinde bu milletin hastalıktan korkuları çok olmakla olmahal boş yer olup gelen gideni olmadığı için kırantane etmeye münasip görmüşler. Yani gelen giden fazla olmadığı için orada da hastalıktan korkanlar yine karantinaya almışlar kendilerini. Bu nedenle kırk gün tamam oluncaya kadar o sıkıntı yerde kalındı. Yani orada kırk gün kalındı ki sıkıntı, hastalık hem bulaşmasın hem de tedbir amaçlı korunalım diye. Ee, belki böyle bir metin genel kültürde ya da Ö A B T'de sorulabilir. Güncel bir konu. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Sergüzeştname arkadaşlar. Sergüzeştname şairlerin başlarından geçen gerçek ya da yarı gerçek olayların süslenerek anlatıldığı eserlerdir. Daha çok mesnevi nazım türüyle yazılıyor. Burada bizim amacımız toplumsal bilgiler edinmek. Yani toplumun yaşamıyla ilgili bilgiler edinmek için önemli eserler olarak görülür. Önemli sergüzeştnamelere baktığımız zaman on beşinci yüzyılda ilk örneklerinin verildiğini görüyoruz. Halili'nin Fürkatnamesi, Cemali'nin Der Beyanı Meşakkatli Seferü Zaruretü Mülazemet, yani seferin gerekli, lazım olan işlerinin zorluğunu anlatıyor. on altıncı yüzyılda Celili'nin Hecirname, yani ayrılık kitabı, Zayfi'nin kitabı Sergüzeşti Zayfi bu türün en önemli eserlerinden.
on yedinci yüzyılda Kara Çelebizade Abdülaziz'in Gülşeni Niyaz, Varvari Ali'nin Makalatı Varvari Ali, Recep Dai'nin Nevhatül Uşşak. on sekizinci yüzyıla geldiğimiz zaman Bursalı Beli'nin Sergüzeştname-i Fakir ve Azimeti Tokat, yani Tokat'a giden bu fakirin başından geçenler. Katip Osman'ın Sergüzeştname-i Katip Osman, Ebu Bekir Kani'nin Hasbi Hali Hot. on dokuzuncu yüzyıla baktığımız zaman Keçezade İzzet Molla'nın eserini burada da görüyoruz. Mihneti Keşan. Buna dikkat etmek gerekiyor. Mihneti Keşan e, bu türde de Seyahatname'de de geçen bir eser. Bayburtlu Zihni'nin de Sergüzeştname-i Zihni önemli, bu türün en meşhur örneklerinden biridir. Şimdi Zayfi'nin Sergüzeştnamesinden birkaç beyte bakalım. Lakabıdır Zayfi, li kavi, yani lakabı zayıf da olsa kendisi güçlüdür. Yere urur güreşse neredevi, nerede erkek dev demek ya da erkek deve de diyebiliriz. Ee, güreşse erkek devi yere vurur. Molla yanında var idi kadrim, yani böyle din alimleri arasında yüce bir mertebeye sahiptim. Baş idi ali payede sadrim, benim makamım yüce bir makamdı. Baş köşede oturturlardı beni diyor. Yok idi gerçi bende hiç noksan, bende hiç eksiklik yok idi. İlle var idi gayreti akran, yani yaşıtlarımdan daha fazla çalışma isteği vardı. Zira akranımın kimi mansup, kimisiydi müderrisi mergup. Bir yaşıtlarının kimisi mansup almış, çeşitli görevlerde bulunmuş. Kimisi de böyle beğenilen, gıpta edilen, e, rağbet edilen bir müderris olmuş. Kimi kadı, kimi de halka başkan olan ve dünya içinde huzuru vardı nefis. Ata binse nice kişiyle biner, kimin evin dilerse anda iner. Yani ata binsem birçok kişiyle, kimin evine istesem giderdim diyor Zayfi burada Sergüzeştnamesinde. Bir diğer türümüz Siyer. Siyer e, bilindiği üzere Hazreti Muhammed'in hayatını anlatan eserlere veriliyor. Bu türün en önemli örneklerini Erzurumlu Mustafa Darir'in Terceme-i Siretün Nebi ve Baki'nin Mealimül Yakin Fi Siret Seyyidül Mürselin adlı eseridir. Bu türün en süslü nesrini yazan Veysi'dir. Veysi'nin Dürretü Taç Fi Sireti Sahibil Miraç eserin vardır ve Nabi buna bir zeyl yazmıştır. Yani Veysi'nin siyerine eklemeler yapmıştır arkadaşlar. Burada örnek metinimizde Peygamberin hicretini hikaye eden ve onun sohbetine dahil olanların hicretinin başlangıcını anlatan bir parça görüyorsunuz. Burada anlatılan, yani hicrette yaşanılan zorluklar söz ediliyor. Zaten bunu nasıl anlayacağız? Siyer'den alındığına dair bizde bir başlık ya da başlık olmazsa içerisindeki konudan bunu çıkartmak gerekiyor. Bir diğer türümüz surname. Surname e, hem Ö A B T'de hem de A Y T'de önemli bir tür, sürekli soruluyor ve düğün, şenlik ve sünnet düğünlerinden söz eden eserlere verilen isimdir. Toplumun eğlence kültürünü yansıtır. Müstakil olabildiği gibi divanlar içinde kasideler ve tarihler içerisinde yer alabiliyor. Bunlar da özellikle o döneme ait yemekler, şekerlemeler, içecekler yer alabiliyor. Önemli unsurlardır bunlar. Ve bu eserlerin ilki özellikle teorik bakımdan, yani bir ziyafet şenliği nasıl düzenlenir, bunları da nelere uygun olunur diye yazılan Gelibolulu Ali'nin Camiül Buhur der Mecalisi Sur adlı eseri bizim için önemli bir eserdir. Öte taraftan Nabi'nin, Seyit Vehbi'nin ve Haşmet'in de bu türde eserleri olduğunu unutmayalım. Seyit Vehbi'nin Surnamesi Levni'nin minyatürleriyle beraber birlikte basılmıştır. Nabi'nin Surnamesi Agah Sırrı Levent tarafından çalışılmıştır. Bunları da unutmayalım. Burada Nabi'nin Surnamesinde anlatılan, bu bir sünnet şenliğinde anlatılan, üçüncü günde neler olduğunu anlatan birkaç beyit yer alıyor. Burada üçüncü günde ulema sınıfının davet olunduğu, burada vaizlerin, şeyhlerin ve imamların, hatiplerin ne yaptılar? Bu sunulan sofrada yemek yedikleri anlatılıyor. Ve birbirleriyle sohbet et, eylemişler. O mecliste anlamlar suret bulmuş. Yemekler tamamen sona erince herkes kendi bulunduğu yere, kendi mahalline gitmişler. Ve burada üç yüz, iki üç yüz çocuk sünnet olmuş, meydan açılmış ve sünnetten sonra Genç, gençler raks etmiş. Bunların sesleri de feleği doldurmuş. Yine o günde dünyanın padişahı, dünyaya hükmeden sultan Tiryaki grubuna da bir cömertlik etmiş ve bir gümüş çanağı, çanağın içine çillerle, yani parayla doldurmuş arkadaşlar. Bir diğer türümüz şehrengiz. Şehrengiz bir şehri anlatan, şehrin güzelliklerini, güzellerini söz eden eserlerdir. Burada özellikle böyle meslek ve meslek sahiplerinden söz edilir. Onların güzelliğinden filan söz edilir. Ee, Şehraşup adı da veriliyor. Şehir karıştıran demek. İlk şehrengiz Mesihi'nin şehrengizidir arkadaşlar. Hayreti'nin Belgrad ve Yenice türünde, e, Lami, İshak Çelebi ve Beli'nin Bursa şehrengizi, Mesihi, Zati, Kerimi ve Neşati'nin Edirne şehrengizi, Yahya ve Azizi'nin İstanbul, Ulvi'nin Manisa, Usuli'nin de Yenice şehrengizi bulunmaktadır. Bunlar testlerde gelebiliyor. Dikkat edelim. Öte taraftan Mani'nin Şehrengizi Bursa'sından alınan havası ruh perver, suyu kevser. Yani havası ruhu besler, suyu da kevser suyuna benzer. Nebatı bitkileri nişger, toprağı amber. Yani bitkileri bereketli, toprağı da amber kokulu. Acep mi eylese ranalık eshar. Yani çiçekler güzelliğiyle övülse şaşılır mı? Çünkü arkasında Keşiş Dağı gibi bir dağ var. Yavuz yel esmez, yani kötü rüzgarlar esmez ve ona gam gelmez. Karadağ gibi onun arkasında bir dağ vardır. Nehirleri böyle bolca akar bu şehrin içinde ve benzeri yoktur onun sonsuz güzelliği içerisinde. Görenler çarşılarını hayli mergup oluyormuş. Yani onlara beğenisini gösteriyormuş. Şaşkınlıktan ağızları açık kalıyor. Gelincik gibi her biri mahbub. O çarşıdakilerin her biri gelincik gibi gönül alıyor. Sanasın bağı cennet eşmesidir. Sanki cennetin bahçesinin kaynağıdır. Pınar başındaki suları bunun ana çeşmesini oluşturuyor diyor. Bu şekilde de devam ediyor. Daha çok mesnevi nazım türüyle yazılıyor. Şitayı kış mevsiminden. Kışta yapılan Şita kış demek bu arada. Ee, kışta yapılan hazırlıklardan, kışın insanlar üzerindeki etkilerinden söz eden şiirler e, daha çok kasidelerin nesip ya da teşbip bölümlerinde yer alabiliyor. Yazıldıkları döneme bir ayna tutuyorlar. O dönemin kışları nasıl yaşanıyordu diye. E, pek çok şairin bu türde şiiri var. Daha çok kaside şeklinde Zati, Nevi, Nefi, Nedim, Sami, Enderun Fazıl, Ziya Paşa'nın bu türde şiirleri yer alıyor. Baktığımız zaman Nedim'in Ahmet Han ve Vasfı İbrahim Paşa kasidesinden birkaç beyte baktığımız zaman o rütbe etti bu keskin soğuk zemine eser. Yani o derece bu soğuk yeryüzüne öyle bir etki etti ki nehirlerin ortasında gömgök kesildi nilüfer. Nilüferler böyle masmavi şekle dönmüş. Niye? Buz tutmuş. Başında kar saçağı sarık, arkada sade. Nice gezer bu soğuklarda bilmezem ar ar. Yani ar ar ağacı başında artık kar saçakları oluşmuş. Bu da bir sarık şeklinde görünüm sağlamış. Şitanın ettiği bidadı, yani bu kışın ettiği acımasızlık, bidat, acımasızlık, adaletsizliği Mülki Gülşen'de, gül bahçesinde efendi binde birin söylesem dolar defter, yani gül bahçesinde bu kışın ettiğini anlatsak sadece defter dolar birazını anlatsam diyor. Ayağı donmadı mı havzın evvela baştan ya düşmedi mi çenarın eli çemende meğer. Yani havuzların ayağı donmadı mı? Yani baştan ayağa havuzlar donmuş, artık çınarların böyle eli bahçede düşmeye, yani dalları kırılmaya başlamış soğuktan. Bu şekilde soğuğun doğadaki görünümü, insanlar üzerindeki etkisi anlatılıyor. Bunlara da şitayı adı veriliyor. Bir diğeri tevhid. Tevhid bilindiği üzere kasidelerde Allah'ın birliğinin anlatıldığı kısımlar. Aynı zamanda müstakil eserler, bağımsız eser olarak da yer alabiliyor. Allah'ın zatı, sıfatı ve fiillerinden bahseden, onun birliğini, yüceliğini anlatan manzum veya mensur eserleri diyoruz. Genelde üç bölümden oluşuyor. İlk bölümde Allah'ın selbi ve subuti sıfatları, ikinci bölümde subuti sıfatların kainattaki görünümleri, üçüncü bölümde ise Allah'tan istekler ve dualar belirtiliyor arkadaşlar. Özellikle bu türde ilk İslami örneklerden itibaren görmeye başlıyoruz. Yusuf Has Hacip'in Kutadgu Bilig'i, Edip Ahmet Yükneke'nin Atabetül Hakaiki ve Ahmet Yesevi'nin Divanı Hikmet'inde bu türde şiirlere rastlamak mümkün. Yunus Emre Divanı'nda bol örnekleri görülüyor. Yine aynı zamanda Ahmedi, Şeyhi Fuzuli, Niyazi Mısri, Nabi, Yenişehirli, Avni, Bağdatlı Ruhi gibi tevhid yazan şairler de var. Daha çok hatta ve Mehmet Akif Ersoy'un Tevhid yahut Feryat şiiri bu türün son dönem örneklerinden biridir.
Burada Ahi Divanı'nda ey nesimi kudretin nefinde Adem bir nefes, yani senin kudretinin rüzgarında Adem, insan bir nefes soluk alıyor. Ve harimi gülşeni lütfunda alem harihas, senin lütuf bahçenin hariminde, avlusunda dünya bir çer çöpten ibarettir. Zikri hamdindir ki her milletten oldu aşikar. Senin hamdını zikretmek her millette görülür olmuş. Kabe'den avazı u, Kabe'den Allah sesleri, büthane yani kiliseden de çan sesleri şeklinde görülmeye başlamış Allah'ın e, hamdini belirtmek için. Sensin ol biçün, yani sebepsiz, biçun, sebepsiz bir şekilde ortaya çıkan, yani sebebi olmayan sensin. Birdir sana nispet her mekan. Her mekan senin için birdir. Çünkü onları sen yarattın. Kurb, ubud, yakın, uzak. Taht, tufevk. Taht alt demek, fevk üst. Sağ ve sol, piş, arka, piş, ön, arka da pes demek arkadaşlar. Burada her yönün Allah için bir olduğu söyleniyor. Musa'nın ateşidir celalin, senin kızgınlığın Musa'nın ateşidir. Şemmesinden bir eser, kıvılcımından bir etkiyle senin celalin Musa'nın ateşi şeklinde ortaya çıkar. Ahmet'in, Hazreti Muhammed'in nurudur. Senin cemalin, güzel yüzün pertevinden bir kabes. Talibi didar olan dil teşne ve gam dideler, yani gam görenler ve gönlü susamışlar, senin yüzünü arzulayanlar kan nehri akıttılar gözden, Ceyhun ve Ar- Aras nehirlerine benzeyen çığ gibi demek arkadaşlar. Bir diğer türümüz vefayetname. Bu da arkadaşlar vefayetname önemli kişilerin ardından yazılan, onların vefatı üzerine yazılan tarihi eserlerdir. Ee, bir yerin önemli kişilerini tanımak istiyorsak bu vefayetnamelere başvurmak zorundayız. İlk örneği Baldırzade Mehmet Selisi Efendi'nin Bursa meşhurlarını konu edinen Ravza-i Evliyası'dır. Beli Seyit İsmail, Güldeste-i Riyazi İrfan ve Vefayatı Danışveranı Nadiran, Hafız Hüseyin Hayvansaray'ını Vefayatı Selatin ve Meşahiri Rical eserleri bu türün önemli eserlerindendir.
Öte taraftan arkadaşlar burada anlatırsak mevzumuzun bayağı uzun süreceği bazı türler de var. Bunlara kısaca değinelim. Biladiye şehir ve yer adlarını anlatan eserleri deniliyor. Cemreviye cemre zamanını anlatanlar. Dariye kasriye dar ev demek. Ev, köşk, yalı gibi mimari yapıların güzelliklerini anlatan eserler. Devriye varlığın nereden gelip nereye gittiğini anlatan eserler. Yani Allah'tan geldik Allah'a gideceğiz ya da topraktan geldik Allah'a gideceğiz şeklinde. Dolapname Allah aşkını sorulu cevapla anlatan eserlerdir. Hicretname Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye göç etmesini anlatan eserleri diyoruz. Melhame ise ay, güneş ve gök cisimlerin hareketlerine bakarak yorumda bulunan eserlerdir. Sahilname İstanbul sahillerini ve çevresini anlatan eserleri deniliyor. Vakainame ise geçmişte yaşanan olayları anlatan, resmi bir nitelikte olmayan eserlere verilen isimdir. Arkadaşlar bu şekilde türlerimizi bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde gazel şerhi yapacağız hep birlikte. Kendinize çok iyi bakın. YouTube kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.